Merhaba YouTube. Bugün sizinle beraber P K X D'deyiz. P K X D'de ne yapacağımız hiç belli değil. Pizzacılık yapacağız. Şey yapacağız. Yani her şeyi yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya başlayalım. İlk olarak ilk olarak bu ne? O hayalet benden kaçıyor. Hayalet buraya gel. Hayalet. Hayalet buraya gel. Hayalet. Tamam. İlk önce ben bir pizzacılık yapmak istiyorum. Bu ne kanka? elli dolar. Aldık bir tane elli dolara içecek. Oğlum elli dolar. Oo. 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 Ah boğazım. Ben burada yemek yiyeceğim de beyefendi. Pardon, bakar mısınız? Ee, bir tane pizza alalım şöyle. Otur. Oğlum niye bir dilim pizza veriyorsun makine? Afiyet olsun. Oğlum çeneni sürdün yalnız, yemedin. Bu ne lan? Hediyeler mi var? Ay çöl. O, bravo P K X D. Bravo bravo. Şunu bir giyelim. Tamam, hadi bakalım başladık. Yarına belki şey oynarım. Evet, The Baby in Yellow. Bakacağım, bilmiyorum. Şaban babacığım çık dışarıya, oynamayalım kanka diye oyn. Buyurun beyefendi, pizzanızı getirdim. Kopernik pizza. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan sonra zıplıyoruz. Başka pizza isteyen var mı? Başka pizza isteyen. Getiriyorum beyefendi pizzanızı. Hoş geldiniz hanımefendi. Beyefendi mi hanımefendi mi? Oğlum insan bir bahşiş verir değil mi? Bana bir bahşiş ver değil mi? Ya oğlum bir motor alsaydık keşke var ya. Vun diye götürdük var ya. Sonra kuaföre gideceğim bir saç. Oğlum senin orada ne işin var? Yap şunu. Tamam. Kaç dolar kazandık? yüz yetmiş mi? Ve yirmi bal kabağı kazandık. Kuaföre gideceğim. Bir saç baş düzelttirelim şöyle ya.
Merhaba. Bu nereye? Buraya mı? Kesmeyeceğiniz mi saçımı? Hanımefendi. Buraya mı oturayım? Yok. Ha bu, bu ne? Ha. Of, benim de tip var ya. Neyse. Hangi saça bak gençler? Ona yok oğlum, bu baya kötü duruyor. Ya ben o bu iyiymiş. Bu bir kalsın ama. Siyah zaten var. Ne yapak? Oğlum bu ne ya? Şunu yapak mı şunu? Vallahi yapacağım. Alacağım ben bunu. Aldım. Nasıl oldu saçım? Altın platini. Uhu. Neyse. Burada e, P K X'de hastane eklenmişti. Ona bir bakak. Hop. Az, Aa, Azra. Türk lan bu. Bekle. Merhaba. Bonjour. Yani merhaba demek Fransızca'da. Bu bir e, Fransız bilgisayarı olduğu için Frans, Fransız, Frans. Neyse tamam tamam. Doktor Bey, Doktor Bey kendimi kontrol ettirmeye geldim. Doktor Bey. Oraya şikayetiniz nedir? Benden iyi doktor olur ha bu arada bakın. Doktor Bey, merhabalar, ben doktorum. Ben doktorum, ben doktorum, ben yıllık. Tuvalet bu arada bayağı temiz ha. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben evimi yapmaya gideceğim sizinle beraber. Yapmadım hiç. Daha yeni yapacağım sizinle beraber. Ama neyse. Bir dakika bir dakika. Oğlum. Heh. Şu karaktere buna ne lan böyle? Yok abi bu kötü. Bunu yap. Heh. Bu daha iyi. Kendimi çok akıllı göstertiyor ama en yakışıklısı bu. Aysu. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu bataklık gibi aynı. Hayır.
Allah. Evim nerede lan? Evimi niye oraya attınız kanka ya? What the hell? Oğlum on bin. Neyse arkadaşlar, ben buralarını yapmıştım. Şimdi sizinle beraber bir ev tasarlayacağız. Şimdi gelelim buraya, elektronik aletlerle başlayalım. Bunlar ben zaten satın almıştım. Videoda yapacağım diye. Bunu böyle, burası benim elektronik odam. Yani bilgisayar odam. Sonra şey vardı bir tane bende. Bunu da böyle koy. Da şuraya koyayım. Şöyle. Başka birileri gelir bakar. Tamam. Şimdi tamam. Başka, ha bak bu vardı. Bunu alayım böyle. Burayı disco odası direkt. Biri gelirse diye disco odası. Neyse. Böyle bir tane şey vardı. Coin. Oyun oynamak için. Bunu da abi şuraya koyuyorum. Ya da yok ya. Bunu da buraya böyle koyuyorum. Tamam. Şimdi e, şey yapacağım. Mutfak. Aa, dur şuraya sandalye koymayı unuttuk. Bunu koyayım abi. Çünkü diğerleri çok pahalı. O kadar param yok. Şöyle. Bir tane de şuraya. Tamam, böyle iyi. Birazcık yan olmuş olabilir ama hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi bir tane e, buzdolabına falan şeyler koyacağız öyle. Şuraya bir tane buzdolabı. Şey, e, yemek masası. Şuraya bir tane buzdolabı. Tamam. Sonra bir tane de yemek yemek yeri, yani yemek yapmak için. Onu da nereye koyalım? Yok, şöyle iyi. Tamam. Tuvalet yapalım. Tuvalet. Tuvalet. Heh. Tuvalet bir tane. Sıçmak için bir tane tuvalet.
Sonra bir tane de duş yeri abicim, ben ne ekleyebilirim ki başka buraya? Tamam. Diğer odaları da başka bölüme yapacağım. Bak buraya geliyoruz. Buraya giriyoruz. Hop, burada şeyimiz var. Sonra buraya geliyoruz. Bankomat, bankomat, bankomat ne oğlum? Burada bak odalarımız var. Bir sürü. Bak böyle Crafty Land oynayabilirsiniz. Ama burada büyük ekran oynamak istiyorsanız böyle daha büyük oynayabilirsiniz. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan böyle bakın, burası yemek salonumuz. Sonra buradan çıkıyoruz. Tuvalet var. Oturup yapabilirsiniz. Ve bu kadar. Diğer odaları diğer bölüme saklayacağız. Lab ne? Bu nasıl ev kanka? What the... Adamda televizyon. Değiştir şunu ya. Bu arada küçüklerim var ya, bak şimdi. Küçüklerin güldüğü tek şey bu. Katlana katlana güldüğü videolar bunlar bak. Aa bu. Katlana katlana güldüğü video bu. Oo, kız da iyi yapmış ha bu arada. Hey. Halloween'de miyiz abi biz? Bu arada Müslümanlar Halloween kutlamaz. üç yüz dolar. yedi yüz elli. Uy uy uy. Şu kuleye çıkayım abi biraz. Çıkmak da on saat sürecek. Bir tane daha içecek alalım abi. İçecek iyidir. Bakın benim çantamda neler var. Sizin için patlatıyorum. Puh. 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 Ne oluyor lan? Neyse. Al bir tane şöyle. İç. Sonra böyle istediğin kadar zıpla. Hop. Geliyor hop. Bir tane fotoğraf çekelim oğlum şehrimin güzel manzarasından beraber. Şöyle.
Böyle değil, şöyle, ha bak manzara. Çıkırt. Tamam. Tamam, kaydettim. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunları yapmak için gerçekten çok uğraşıyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.